Biz her an mutlu olmak istiyoruz. Bu mümkün değil. İmtihan dünyasındayız. Senin istediğin o zenginlik belki o adamda var. Ona gıptayla bakıyorsun. Ya şu Ahmet'e bak ya, ne kadar zengin bir adam, şu kadar imkanı var falan. Ama adamın beyninde ur var, haberin yok ki. Hanım kardeşim çok güzel bir sitede oturan bir hanım kardeşine böyle iç geçiriyor, gıptayla bakıyor. Ne güzel şeyde oturuyorlar, bizim evimize bak işte buralara gelmiş, rutubet kaplamış her yere diyor. Ona gıptayla bakıyor ama onun da baş belası bir kocası var. Hani dışarıdan bizim gördüğümüz gibi değil, onu anlatmaya çalışıyorum. Senin imtihanın ayrı, Ayşe'nin ayrı, İbrahim'in ayrı. Yerinde olmak istediğimiz insanlar böyle vur patlasın, çal oynasın yaşadıklarına bakmayın. Siz zannediyor musunuz o kişiler eğlendiklerinde, mutlu olduklarında onu e, böyle günlerce devam ettiriyorlar? Ertesi gün büyük bir baş ağrısı, cepten giden milyarlarca para, kavgalar, dövüşler, cinayetler, katliamlar, manevi boyuttan bahsetmiyorum. Vallahi mutluluk vermiyor. O zaman mutluluk verseydi şu soruma cevap vermesi gerekirdi uzmanların. Neden dünyada intihar olaylarının ekseriyeti zengin ülkelerde olur? Buyurun. Hani mutluluk? Hani paraydı her şey? Toplum refahı ne kadar yükselirse o kadar intihar vakaları, depresyon, şizofreni, paranoya ve birçok ruh hastalığı gözlemleniyor. Afrika'da depresyon yok. <laughs> İlginç. Çünkü depresyona girecek bile şımaracak halleri yok. Ya. Çünkü daha büyük sorunları var. O kocasının şu hareketinden alınmıyor. Çünkü karnı aç, çocuğu açlıktan ölmüş. Veya bir delikanlı gibi. Ya ben evlenirken işte şöyle bir kız istiyorum, şöyle olsun, böyle olsun, şu da olsun, bu da olsun diyecek hali yok Afrikalı'nın. Çünkü gözünün önünde insanlar açlıktan ölüyor. Depresyona da giremiyor, kusura bakma, sen ben giriyoruz yani. Çünkü nimetin içinde yokluk yaşıyoruz. Sen evindeki oturma odasının mobilyalarını beğenmiyorsun. Sen cep telefonunun bilmem kaç megapiksel kamerası olmadığından yakınıyorsun. Çocuğumun neden şöyle bir kolejde okutamadım diye üzülüyorsun. Bir başkası da o çocuğunu her gün kemoterapi ünitesinde ziyaret etmeye çalışıyor yoğun bakımda. Ötekisi de çöpleri topluyor, gündüz başka bir yerde çalışıyor, gece gizlice evine giriyor çocukları onu görmesin diye. Namusuyla, alın teriyle çalışıyor, kıt kanaat kirasını vermeye çalışıyor kardeşim. Tamam mı? Yani hepsi ama hepsi aynı şey aslında. Herkesin derdi var. Sakın etraftaki şeylere özenmeyin genç kardeşlerim. Yani dışarıdan elma şekeri gibi görünse de Buyurun, istiyorsanız araştırın. Dünyanın en büyük star denilen, en tanınan insanları hepsi intiharda. Bazıları intihar etmiş. Daha yeni arkadaşla konuşurken ona örnek verdi. Dünyanın en büyük starıymış. En büyük demeyelim, en tanınan. Kadın intihar etmiş. Gençliğinin, güzelliğinin en ünlü olduğu vaktinde kafasına sıkmış mı artık, ilaç mı içmiş bilmiyorum. Ötekine bakıyorsunuz, ismi aklıma gelmiyor. Biraz uzun bir isim. Çok da yakışıklı bir adam. O da yirmi dokuz yaşında intihar etmiş. Ötekisi şu. Demek ki şarkıcı olmak, ünlü olmak, zengin olmak, şu sitede oturmak, evinin böyle olması falan filan değil. Toplum geliri ne kadar zenginleşirse o kadar hastalıklar artıyormuş. Ruhsal hastalıklar, mutsuzluklar var. O yüzden boş verin arkadaşlar. Şimdi her an mutlu olamayacağız. Dünyada imtihanda olduğunu Müslüman unutmayacak. Ama unutmayın, her an mutsuz da olmayacaksınız. Hayatında hiç mutlu olmadın mı kardeşim? Doğruya doğru söyle. Cevap verebilirsin. Hayatında mutlu olduğun hiçbir an olmadı mı? Peki. Çok moralin bozulduğu, mutsuz olduğun bir halinde oldu mu? Mutlaka evet diyorsun. Ben de evet diyorum. Mutlu da oldum, mutsuz da oldum. Vallahi hayat böyle geçecek biliyor musun? Benim hayatım da öyle. Biraz öyle, biraz böyle olacak. Evvela böyle günlük güneşlik. Bugün kendimi çok iyi hissediyorum ya. Ne kadar böyle enerjili, ne kadar böyle zinde hissediyorum kendimi diyeceksin. Bir an gelecek, moralin bozulacak, başın önüne eğilecek. Ya bana bugün ne oldu diyeceksin. İç sıkıntılarıyla uğraşacaksın. Doğru mu? Bir günümüz bir günümüze uymayacak. Hayat bu ve buna sen şimdiden alıştır kendini. Kendini kasma, neden böyleyim deme. Kısa hedefler kur. Çok uzun hedefler arkasında koşturma. Küçük küçük mutluluklarımızı ertelemişiz. Maalesef hep böyle ileriye yatırım yapıyoruz. İleride rahat ederiz. Çocuklar bir şunu yapsın da. Evvela bir evlensinler de sonra torun geliyor, torun. Torundan sonra onun derdi, o ondan mı ayrıldı, kavga mı etti, devam ediyor. Kardeşim dünyanın çilesi bitmez. Ne olur küçük mutluluklarınızı, o kısa hedeflerinizi tutturun. Ben evvela çalışacağım. Evet, çalıştıktan sonra şu kadar para kazanacağım. Hı. Kazandıktan sonra evleneceğim. Evlendikten sonra şunu yapacağım. yirmi sene sonra bu otuz sene. Bunu boş ver. Yarın ölecekmiş gibi ahiret için, on sene yaşayacakmış gibi dünya için çalış. Ama ikisini birbirinden ayırma.